Bunu açalım da. Hı.
Biz burada öleceğiz, sen bile bir saniyenin lafını yapıyorsun ya. Ama ölüyoruz. Çatır çatır sıkıyorlar ama çatır çatır sıkıyorlar.
Ne yapayım?
O kafadan indirdim.
Ben de sıkıyorum.
Kafadan indirdim. İn lan. Yat lan aşağı. Şunları almam lazım. Oha. Çıktıkça çıkıyorlar ya lan. Mermimizi almam lazım abi, bir saniye.
Amına koyayım köpek sürüsü gibi lan.
Bu ne lan böyle? Mermilerini almam lazım. İzin vermiyorlar.
Ammo bek kim atıyor ammo bek? Atmadı değil mi biri?
Attım mı bile? Ben atmadım.
Ben de atmadım.
Gözüm kaşındı. Mouse. <laughs> Haydi bakayım. Ulan gözüm kaşındı, mouse bıraktım. Ahmet toplayıp durma, bana kalmadı.
Ben bilmiyorum ama sen de topladın.
Yok ya.
E yok ya.
Yok ya.
Yok ya. Öldürün abi şu atlayanları aşağı. Sağ bırakmayın şunları.
Oha. O ben geri kaçıyorum. Ben geri kaçıyorum.
Kim sıkıyor oğlum o?
Onlar ne la o kadar? Ben ölürüm.
Ben ölmem valla, ben sıkmaya...
Jenis ölecek, Jenis ölecek abi. Jenis çok vuruyorlar Jenis'i.
Valla Hexstone benim yanımda bro.
Aha adam kaçmıyor. Lan sen kaçmaya mı çalışıyorsun salak? Yat aşağı. Yat aşağı yat, bir şey göstereceğim yat.
Oha be, bir vuramadık adamı.
Yat lan yat karı yat. Yat karı yat. Seni öldürürüm. Gerizekalı.
Oğlum sizi öldürürüm lan.
Amma bitti. Lanet olsun.
Oğlum siz kime sıkıyorsunuz lan? Ağzını kırdıklarım sizi. Lan. Abi çok...
Bırak şu ammaları bana. Ammaları bana bırak. Adamsınız. Dolmuş da bunun şeysi. Mermisi dolmuş. Oha. İndirdim.
Abi her yerden geliyorlar be.
Ana bir adam öldürdüm. Pardon kadın. Öldü.
Hadi.
Buraya geçersek sıkıntı yok. Bir de helikopterli yer var ya hemen.
Aynen.
Orada çok aşırı geldi.
Adamlar sürekli geliyor be abi.
Lan sağda çıkmış, bir de solda çıkmış. Lan siz... Oğlum siz neredesiniz lan? Sağda solda. Ölmüyor da bak, çelik yelekleri var. Lan öl.
Oo.
Öldü. Tamam öldü öldü bir de öldü.
Orospu çocuğu nereden sıkıyor?
Kullanmaya kullanmaya birinin mermiyi doldu. <laughs> Ahmet azıcık bırak.
Ulan ibine ne olur sen kime sıkıyorsun lan oradan?
Vallahi dilencilik yapayım şart var.
Adam duvarın arkasından vuruyor ya.
Mermim bittiyse bir tane atayım.
Yok yok var da. Baba baba nereden sıkıyor bak ibine ne olur ulan.
Oha. Çöm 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 çöm. Çöm ölürsün çöm.
Polis de göz göze geldik. Oha, arabanın arkasında saklandı bak, yeşil arabanın arkasında.
Öldürdüm.
Geliyorum oraya. Lan. Oha, adam sana kafa attı.
Bak bak bütün kurşun.
Şunu bağla kanka bak, şu çok masum. Bağlanmıyor.
Bayağı sıkıntılı ya.
Hem de çok. Keşke sniper'ımız olaydı.
Ben takır tukur indirdim valla bunları.
Aynen la, çok güzel indirdin sen de. Bak bak vuruyorum vuruyorum ölmüyor bak, o arsız.
Aha. O arada sivili öldürdüm.
Tamam onu da ben aldım. Sıkıntı yok. Solda var bir tane bankın ar- Hı, mermiyi gene bitirdiler. Çürüttüler, mermi kalmadı.
Bitti benim mermim. Oo, gelin abi. Gel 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 gel. Gel. Oh. İyi. Öl lan. Öl lan.
Öldürdüm sanıyorum, tekrar kalkıyor lan. Lan ölsene. Bunların harbiden çelik zırhları varmış, yelekleri. Yok sanıyordum, bunlar fakir değilmiş. Kafama kafama sıkıyor abi. Kaf abi öl. Ben bir daha sıkıyorum ölsün diye.
Vallahi ben ben gidiyordum az önce. Allah yedini onlar ne lan?
Astere. O ne lan? Artık silah takmanın vakti geldi. Oha. Lan siz ki... Oha ölüyorum.
Level atladım ben. yirmi iki level oldum. Kim düştü? Hexton.
Dur ben ona bakarım bakarım ben ona, tamam.
Ç Chair'i da kaldırıyor onu, ben adamı koruyorum.
Vaa. Kaldıran yok vallahi, ben kaldırdım.
Aha ikisi de öldü. Ben de diğerini kaldırıyorum. Bak lan.
Kalk oğlum kalk kalk. Sen bana lazımsın salak.
Ha.
Bak aferin. Ben karşıdakini indireyim. Lan adam polis diye başkasını indirdim, lanet olsun. Bu mesafeden var ya hiç vuramazdım. Gittim polis yerine başkasını indirdim. Sevindiydim polis vurdum diye.
Sen öyle bir şeysin mesela.
Aynen. Bir yandan vuruyor bak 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 bak. Aynen kanka, oradan çok vuruyorlar. Bizim adamlar ondan ölmüş. Silahlarını aldı. Eğil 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 eğil. Anam. Bak chain eğilmiyor, ondan ölüyor. Ben öleceğim.
Hani neredesin?
Korur musun ben ölsem? Dur, öleyim öyle kalkacağım.
Kaldırırım eğer ölürsen.
Allah amma. Kullanayım azıcık.
Ölüp kalkınca bir miktar ammo doluyormuş, ben öyle duydum.
Kaç oradan. Büyük silah giydim. Oh bak direkt ölüyor, gördün mü? Çok güzel.
Abi kim bu sıkan bana?
Arkanda bir tane.
Arkanda. Keltoş adam yat yere. Seni öldürmek istemem ya.
Oğlum ben hepsini öldürdüm, kurşunları toparlıyorum.
Aynen aynen ben de. De burayı yakacaktık sanırım. Gelmişiz kanka, evet.
Geldik geldik. Da benzin bidonu neredeydi?
Geldik de bu. Bak burayı nelere almazsak çok feci sıkıntı çekeceğiz. Benzin bidonu mu? Dur bulayım hemen. Nerede bu gözü kaldı?
Ha, adamlar adamlardan birini rehine alın lan.
Bidon. Aynen bende şey kalmadı. İp kalmadı, ben buraya bakacağım. Buradan çok geliyorlar. Aa buradan orada bak solda. İlk sonlar gidiyor.
Hani lan? Ha buldum.
Aa bak orada. Tamam aldım ben.
Git yak. Adam da üç tane şey yakıyoruz.
Ben yanmam değil mi?
Anca çıkıyor içinden.
Lan yanıyor.
Yere yatın lan. Yatın lan. Buradan gelen var mı? Yok.
Oradan geliyorlar bak. Ben oraya bakarım, benim canım az.
Tamam.
Bir öyleydim ben, iyiydi de. Neyse.
Şu an gelen var mı arkadan markadan? Bir yerden şu an hiç gelen yok. Az sonra assault diyecek, alay yığılacak buraya.
O zaman e, ilk zamandan ölsem mi acaba düşünüyorum ama.
Kanka vallahi öl, canın direkt fulleniyor, ben kaldırırım ama benim yanımda bir yerde öl.
Tamam. Bu ambulansın oralarda ölürüm işte, şu ambulansın.
Bak ya bak tam bak benim önümde öl bak, buraya gel. Gel buraya.
Ambulansın buralarda ölüyüm işte, tamam.
Tam burada öl bak. Buraya çok geliyorlar.
Tamam.
Hem yerde ölünce o tarafa doğru öl, adamlara sık.
Jenis demin. Jenis senin yanından ayrılmıyor, bak bak nasıl.
Oğlum Cennet bize mi sıkacak? Ne biçim bakıyor bu?
<laughs> Bilemem artık.
Oğlum bunlar ne yapıyor? Yatın lan. Ben size kalkın dedim mi? Sit.
Bağırma lan adamlara.
Aha ne oluyor lan? Kim sıkıyor oğlum?
Sen anla kaçma lan. Gel lan buraya, kaçma.
Geldi kank, geldi polisler.
Bağlasanız lan, bağlayamıyorum. Allah'ım bu kaç. Abi bu kaçarken ben bunu öldürürüm. Hiç kusura bakma. Ben bunları öldürürüm kaçarlarsa.
E, öldür abi. Oo, arkada sniper'lar gelmiş.
Anam anam biri kafasını çıkardı. Biri kafasını çıkardı. Biri kafasını. Oh kafadan gitti. Öldürdüm. Oha.
Bir tane daha benzin bidonu var bak.
Nerede?
Bak orada haritada gözüküyor. Ben giderim, sen gitme.
Aa gördüm, ben gidiyorum tamam.
Sen, senin canın az.
Görevlere ben gideyim. Hiç olmazsa ölürsem ölürüm. Ananı derdini öldürecekler lan.
Yürü bas bas bas, ben seni koruyorum.
Aldım aldım. Lan. Yak yak yak.
Oo, benim de canım bayağı gitti be.
Aha vurdum onu.
Aha, sis bombası attılar.
Hadi öleyim artık hadi. Yanında öleyim. Ölmüyorum da lan. <laughs> Öldürmüyorlar.
Kanka bu bölümü bitirir miyiz sence?
Bunu bilmiyorum.
<laughs> Ben emin değilim.
Abi çok sıkıyorlar be.
Aynen. Aa gördüm birini. İndir indir indir.
Headshot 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 indirin abi.
Yoksa bir dakika. Aa, of. Bana kafa attı şu anda biri. Güzel. Güzel aferin.
Oğlum ben öldüm lan, düştüm lan.
Hadi lan oradan.
<laughs> Çok yedim.
Kaldırıyorlar mı? Geleyim mi?
Kaldırıyorlar kaldırıyorlar tamam.
Kaldırmalar lazım, onları öldürürüm. Oha iki kişi başında duruyor vay anasını. Beni öldürün lan.
Siz demin beni öldürdünüz değil mi lan?
Öldürün lan ben.
Ha? Sizin, senin, sizin kafalarınıza tek atarım lan.
Öldürün beni ya. Hadi bekliyorum, öldürün. Lan öldürün.
Siz kimsiniz lan beni öldürdünüz demin ne?
Abi beni öldürmüyorlar lan.
Amına koyayım.
Bir şey var bunlarda.
Aha bir tane daha gaz. Buldum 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 buldum. Aha aha.
Aa, öldüm kaldır.
Neredesin sen? Veysel öldüğün yere bak ya.
Aa yanında. <laughs>
Ben öleceğim seni kaldırırken.
Hiçbir şey olmaz. Kafanı sıkarım.
Hah.
Gaz aldın mı?
Aldım aldım. Oha abi taret geldi. Taret gibi adam vardı yani.
Ay ebenika.
Ulan taret. Ulan öl lan. Ulan öl taret.
İki kişi indirdim.
Taret ölmüyor ya.
İki kişi indirdim de şu şey var ya.
Oğlum taret nerede taret?
Taretliye ben bak elimde ağır şeyli var bir tane. Ona, onunla saldırsam mı geberir. Taretliyi bul bana tek atayım.
Nereye gittik o? Deminden kaçıyordu o.
İt işte ancak açıyor. Aa şokçu var kanka, şokçu öldürüyor.
Aha tareti buldum. Ha öldürdüm.
Nerede o?
Öldürdüm. Hani çokçu?
Bak öldürdüm öldürdüm şokçu.
Çokçu sıkıntı abi. Onu gördüğünüz yerde öldürün onu.
Tek attım. Silah seviyorum ya. Sen kimsin lan? Nasıl bakıyor bak. Tamam kafan gitti. Evet. Mermileri toplayalım. Par şey, mermi istiyorsanız koyayım.
Şu an lazım yok.
Oha bir yerden sıkıyorlar. Bir şeyler oluyor ama Ahmet bir yanmadı lan şu araba.
Şu an assault diye ama bilmiyorum. Aha çıktı mı? Ha çıkmadı hala.
Arkadan gelmişler lan. Bak arkadan geliyorlar.
Bir tane daha benzin bidonu bulmamız lazım.
Öleceğim. Öldüm. Gaz var bir tane daha, onu aldım. Öldüm.
Nerede hani gaz?
Arkada arkada arkada. Bana bak.
Tamam buldum gördüm.
E, kime? Kaldırmayın lan. Kaldırmayın.
Tamam. Kanka al o, al o benzini aldın mı?
Ölürken bile sık.
Tamam ben alıyorum. Bu son herhalde ya.
Aynen aynen. Başka yok artık. Her taraftan aldık. Hadi abi.
Oğlum buraya kadar zor zaten ya, gerisi sıkıntı.
<laughs> Gerisi sıkıntı bayağı sıkıntı.
Yaktım.
Kanka gene ben götüreyim adamı.
Hayır oğlum ben götürdüm ya geçenkinde.
Ha geçen de ben götürdüm.
Ben götürdüm.
Emin misin?
Vallahi ben götürdüm.
Oha ben götürdüm diye biliyorum.
Ben, ben yürü lan yürü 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 deyip deyip duruyordum, siz beni koruduydunuz.
Tamam yaparız aynısı.
Hadi Allah aşkına saldırmayın. Cover abi, cover cover.
Rehini aldık mı be biz? Ondan da saldırmıyor olabilirler bak. Aynen rehineler var.
Rehinelere bence bir şey göstermiyorlar ama.
Aha gelmiş biri. Kafasını göster kafanı. Kafanı göster lan. Kafanı göster salak. Oha siz kaç kişisiniz burada? Ha siz kaç kişisiniz?
Neredeler lan?
Arkada. Arkada solda. Jeans'in olduğu yerde.
Önden gelen var mı? Aha önden gelen bir tane buldum. Öl lan öl ibine öl öl.
Zıplayanı öldürüyorum. Oha kanka zıpladım. <laughs> Headshot attım. Bekliyor lan orada. Orada bekliyorlar.
Ha çıktı kanka.
Çıktı mı?
Çıktı.
Bunlar arkadan bize girecek yalnız bak. Mermim de kalmadı.
Kanka ben direkt adamı yürüteceğim vallahi. Hiç herkes buraya gelsin artık.
Sende mermi var mı?
Var.
Sende varsa ben yürüteyim. Bende yok. Yürü lan. Yürü. Yürü gerizekalı yürü. Yürü bir şey yok yürü.
Sürekli F'ye basayım bunu.
Aynen biliyorum. Yürü salak yürü yürü. Yürü bir şey yok.
İyi o zaman ben koruyorum, sen yürüt.
Aynen. Beni öldürürler mi ki bunu yürütürken? Yürü lan yürü gerizekalı yürü. Seni öldürürüm yürü. Hoş.
Oğlum ne oluyor lan? Çok vurdular.
Kanka bunun arkasına geçsek vurabiliyor musun?
Vur, vuruyorlar herhalde, ben öyle biliyorum.
Yürü yürü.
Ha, herkesi vurduk tamam. O önümüzde varmış lan ya.
Bak nasıl yürütüyorum ama şakır şükür. Yürü lan yürü lan yürü yürü. Yürü bir şey yok yürü yavrum yürü. Yürü yürü. <laughs> Yürü lan salak. Ben seni göreceğim. Ben seni göreceğim. Seni ben bir helikoptere bindireyim.
Aha. Aha şokçu. Aha öldü. Uuu ne sıktınız lan?
Arkanda şokçu var.
Hani lan?
Aha tam arkanda Bekson. Ha ölmüş. Yürü lan yürü yürü.
Yürüt onu yürüt.
Gitmiyor ki. Ha sarhoş.
Ne sarhoş adam yanık arabadan çıktı lan.
<laughs>
Yürüyün abi tamam bas. Aha rehini öldürdüm yanlışlıkla, Allah kahretsin.
Adam seni takip ediyor Ahmet. Ben bir şey yapmıyorum. <laughs>
Yürü lan. Go go go.
Sen artık F'ye basmaktan elim gitti. Artık. Bu arada ben de mermi toplamışım. Çok güzel. Yürü lan yürü. Durmak yok, yürü. Seni öldürürüm çocuk, durmak yok. Lan yürüsene. Sıkarım lan sana. Gitmiyor.
Az sonra yürüyecek, bekle. Ama yukarıda şokçu var. Tamam öldü.
Yürü tamam, bir şey yok, yürü. Salak.
Bak az sonra yürüyecek. Bak komut geldi ha. Şimdi yürütmeye devam et.
Yürü yürü. Sen önden git de ben arkamdan geleceğim. Yürü.
Açtı mı kapıyı? Yürüyün.
Kapı, kapıyı bile kendi açıyor ya, zahmetsiz. Gelsene evladım, gel gel, yürütüyorum ben seni.
Buraya doluşuyorlardı ama bu sefer doluşmadılar mı?
Aynen. Bir şey var. Aha geldi arkandan.
Kesin. O slip slip.
Ahmet arkandan geldi.
Gördüm.
Oha ölmüyor la bu. Öldü.
Tank geldi de ondan.
Gelmedi gelmedi. Tatank geliyor zaten.
Sniper.
Ben yürütüyorum adamı, sniper falan değil. Gel gel gel. Daha var mı gideceğimiz yol?
Bak vallahi ben binaların içinden içinden adamları indiriyorum vallahi. Pataküte pataküte.
Yürü yürü, bir şey yok, yürü, gelecek abi yürü.
Pataküte pataküte o güte bülbülüte.
Benim hatırladığım kadarıyla büyük bir caddeye çıkıyorduk, helikopter bekliyorduk.
Tamam işte kanka o caddeye çıktık artık işte.
Aha harbiden lan çıkmışız. otuz iki.
Oo canım azaldı canım canım. Oo.
Geri gel. Sen ölme, sen ölme, sakın ölme sen. O ne lan, oha benim canım azaldı buraya çıkınca.
Burada çok sıkıyorlar hayvanlar.
otuz üç mermim var diğer şeyin.
Yürü lan.
Yanımızdaymış lan adam. Polis yanımızdaymış. Oha.
Lan oğlum yürü.
Sen mi yürütüyorsun?
Lan yürü.
Yürümüyor mu o gerizekalı?
Adamlar, adam var ya önünde yürümüyor. Polis olduğundan yürümüyor.
Temizledim hemen, adamsınız. Hop güm güm güm. Temizle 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 çok. Çok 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 çok. Bayağı indirdim la. Hadi. Vura vura amma kalmadı. Tamam ben sana yürü demiyorum burada.
Oğlum senin o pompalını var ya ben.
Aa geldik kanka herhalde. Yo oraya gideceğiz. Oraya gideceğiz. Yürü yürü gerizekalı.
Onu sürekli yürüt kanka burada.
Tamam.
Burası seri oluyor.
Tamam. Koşturuyorum şimdi ben onu. Biri bana sıktı, ondan durdum pardon. Yürü yürü yürü. Yürü. Şunları yatır yere bağlama.
Ben ileride polis görsem ha gördüm.
Bunları yatır yere bağlama. Bayağı işe yarıyor. Bak kaçmaya çalışıyorlar. Yatır yatır yatır. Nereye geliyorsun sen? Yanlış bir adam üstüne geliyor. Teyze ne yapıyorsun? Salak. Seni öldüreceğim inadına. <laughs>
Oo ne sıktınız be. Aha abi düştüm.
Oha. Hadi be. Kaldırın lan, Hobson kaldır seni öldürürüm.
Kaldırıyorlar kaldırıyorlar tamam.
Yani canım fullendi azıcık.
Kanka üç kişi aynı anda yattı. Bak benim elimde de pompalı var. Yat bakayım.
Oğlum şunu yürütsene.
Yürüteceğim de bekle bir. Tamam geldim yürütüyorum. Oha bir sıktım iki kişi öldü. Şu bayağı oraya sık yoğunlaşmışlar. Öl la öl öl. Öl artık öl. Lovanma diyor. Oha şu adam hala yaşıyor. <laughs> Ne polismişsin ya. Öl abi hadi. Kalk lan kalk, yürüyeceksin yürüyeceksin sen hadi. İndirdim onu da hadi yürü yürü yürü. Kanka bu oyunu tek başına böyle oynayan var mıdır? Helal olsun ya.
Bayağı zor oğlum ya.
Yürü lan yürü bak seni döve döve yürütürüm. Aa geldik tamam geldik.
Ha burayı bir de savunacağız daha geldik ne?
Aynen aynen aynen. Burada koyayım artık çantaya.
Var mı çanta? Varsa koy. Bende, bende de var çanta.
Var var. Al koydum.
Ben nereye ha?
Oh be. Koymaya koymaya sonunda koydurdum.
Tamam.
Ah fullendi. Gelin şimdi. Salak.
Şarjörlerini filan değiştir sonra bir daha al istiyorsan da. Neyse.
Polisler nerede şimdi? Siz yatın bir aşağı bakayım, polisler bize gelmesin. Yat yat yat.
O sniper.
Onu bir tek sen indirebiliyorsun.
Vallahi indi mi lan o? Ölmedi lan o ya. Aha öldü.
Hele şükür tamam sıkıntımız yok artık.
Aşağıdan bir sürü polis gelecek. Allah'ım.
Yapıyor onlar ya. <laughs>
Gelmeyin lan.
Oha geliyorlar mı şu anda?
Gelmemem lan, aşağıdan vallahi bir sürü adam geliyor.
Geliyorum bekle geliyorum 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 bekle. Hiç olmaz şunu indireyim. Aa indirdim lan. <laughs> Vallahi indirdim. O da öldü.
Helikopter nerede lan?
Ha?
Ha geldi helikopter.
Arkamızdan geliyor sanırım birkaç kişi. Aa, aynen arkamızdan da geliyorlar kanka. Onlar bana vuruyormuş.
Tamam sen oraya bak, ben buraya bakıyorum.
Bak. Tamam çitin arkasından da geliyor. Helikopter bir insin de. Bir emir daha geldi bak.
Havaalanını ince yeri temizleyin dedi.
Ya mübarek ya.
yirmi üç level oldum bu ara.
Eski.
Escape dedi, tamam hadi gel.
Ben neden level atlayamadım?
Adamı kaçıracağız, pardon adamı yürüteceğiz. Yürü. Yürü lan.
Oha. Yürü lan yürü salak.
Hadi Veysel hadi gel.
Yürü yürü gerizekalı yürü çık artık çık öleceğiz çık. Çık Allah seni kahretmesin sarhoş pislik çık. Yanık sarhoş. Çık ne işirdiler sana çık.
Bitti.
Heh adamsınız.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bitirmikil kanalı Veysel'le ben. Herkese iyi günler. Bay bay.